Anlatıp videoyu kapatacağım, değil mi? Enes'in neden böyle paylaşımlar yaptığını anlamak
Oğlum bu video niye bu kadar izlendi lan?
Kanka şu an herkes Enes
Enes Batur.
Bizim merak ettiği bir şey.
Batur'u merak ediyor.
Evet.
için inandığı tarikatın içine gireceğiz. Enes Batur eş
Tarikat mı? Ne diyor oğlum?
Ne diyor oğlum bu?
Ne diyor oğlum?
Komend isimli Yeni Çağ adında farklı bir dine inanan bu gruba mensup.
Paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir bazılarına ama ben onlara anlam yüklüyorum ve altında benim için derin anlamları
Piçin bir ağaç tarikatı yazmış. <laughs> Amına koyduğumun götü.
var.
Eğer basit bir araştırma yaparsanız Enes'in paylaştıklarının bu tarikatinkilere ne kadar benzediğini görebilirsiniz.
<laughs>
Bu işin içine ilk olarak 2023 yazına doğru girmiştim. Ve inanın bana bu çok tuhaf bir deneyimdi. Çünkü Enes oturduğumuz mekandaki objelerle ilişkiler kuruyor, taktığınız takılar, gözleriniz ve enerjiniz hakkında yorumlar yapıyordu.
Tövbe tövbe.
İçinizde bir frekans arıyordu. Peki ama aklı başında bu kadar ünlü, bu kadar parası olan bir adam nasıl oldu da böyle bir noktaya gelebildi?
Sırf bana dayatıldığı için yaşanması gereken
Beyler Yusuf Güney'le takılmış olabilir mi bir dönem?
Bir ufak bir ufak. Hani o enerjisel mevzulardan dolayı.
Partileri falan şekli.
kaderi yaşamak istemiyorum. Biraz daha kendi seçimlerimi yapmak istiyorum ve sürekli
Hastalık. Enes hastaydı ve bunu ilk fark eden kişi Turgut Ekim'di. 2023'ün Nisan ayında Enes Batur ilk defa psikoz atağı yaşamıştı. Ve bir ünlü isim daha Enes'in iyi olmadığı konusunda ailesini ikna ettikten sonra Enes Nisan ayında İstanbul'daki bir hastaneye yatırıldı.
2 yaz önce bir etkinlikte geldi, yaklaştı
Aa.
Ben bunları
böyle.
Aa İsmet.
bilmiyorum hiçbirini. İsmet kim lan?
Abi bu mahalleden çocukluk arkadaşım. Enes'in ilk videolarında oynuyordu.
İşte nasılsın abi, nasıl gidiyor, değişmişsin falandan hemen sonra Enes'le alakalı haberlerini alıp almadığımı sordum ona. Ben hiçbir şey bilmediğimi söyledim. O bana söyledi abi o zaman. Ben şok oldum. Çünkü düşünsene abi, elinde sigara göremeyeceğin, alkollü ortamlarda bulunmayan, kendi doğum gününde alkol içemeyen bir adamın Amatem gibi ciddi bir kuruma yatmış olması abi.
Bu olay yaşandığında Enes Batur'u
Oha.
Mateme mi yatmış?
Oo. Oo.
çeken bir paparazzi vardı ama yakınları bunu engellediler. Adamdan görüntüleri silmesini rica ettiler. Çünkü Enes'in zihinsel bir hastalık yaşadığı duyulsaydı bu büyük bir problem yaratırdı. O yüzden gizlemek zorunda kaldılar. İşte Enes 10 gün boyunca bu hastanede yattı. Ardından psikozunun hafiflemesi sonucu nispeten normalleşti ve ailesi düzelmiştir ya diyerek Enes'i taburcu etti. Kanalındaki milyon dolar eden içerikleri tek seferde silmesinin size anlamsız gelen paylaşımlar yapmasının arkasında yatan sebep tam olarak bu. Hastalığından ötürü yazdığı kriptik şeyler bize anlamsız gelse de o bunu derin bir anlamı varmış gibi yazıyor. Enerjiler, gözler, evren, uzaylılar ve büyük bir kıyım. Enes bu kadar ünlü olmasının ona verilen büyük bir görev olduğunu düşünüyor. İşte bu hikayenin nerede
Oo.
Ha.
başladığını merak ediyorsanız, bu adam sigara bile içmeyen, ağzına içki sürmeyen biriydi, ne oldu diyorsanız size Enes Batur'un gizli ev partilerini anlatmam gerekli. Bu videoda tüm detaylarıyla Enes Batur'a ne olduğunu öğreneceksiniz.
Ulan bu Charmquell bu işi iyi yapıyor be. Ha?
Vallahi. Hakkı yani.
Güzel güzel.
Hakkını veriyor.
Bugün 150'den fazla mağaza
<laughs>
Hakkını veriyor.
Abi yapacak tabii canım.
Ya çağırma abi. Hemen de kitleme be şunu be.
Alo merhaba.
Enes ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Videoyu 2016 özelliklerine bakmak için size en yakın Vatan mağazasına gidebilir, vatanbilgisayar.com'u ziyaret edebilirsiniz.
Vatan tı.
Oğlum siktir git.
Alo merhaba.
Ütopya ta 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 ta.
Enes ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Videoyu 2016 senesinde paylaşılan bu efsanevi kayıt ile açmak istiyorum. Çünkü hikayemizin gerçek anlamda başlangıç noktası işte burası.
Şunu şöyle büyütsem.
Ha tamam, herhalde şimdi gözüküyorsun.
Oo.
Merhaba, dur kameraya dönümü alayım. Merhaba.
Yalnız Burak oyunda hala aynı amına koyayım.
Ah lan. <laughs> Evet. Burak hala oyunda.
Yani
Seninkiler geldi.
Merhaba.
Bu yayın yapıldığı sırada Burak Oyunda Türkiye'nin en büyük bireysel kanalıydı.
Yunaf.
Aa Bars, evet Bars.
Ama Enes Batur da zirveye oturmak üzereydi. Bu yüzden aralarında minik bir tartışma geçiyor.
Ha şey işte bir video attılar da Turgut şey diyor. Gerçi Turgut'tan duyduğum için çok da bir şey diyemeyeceğim. İşte Türkiye'nin en büyük bireysel kanalı falan filan diyor. Bunu istatistiği neye göre, neye dayanarak hani
Şöyle sen abone tabii birincisin onu biliyoruz da şey olarak diyorlar galiba, izlenme olarak diyorlar birinci sıralamasını.
büyük bir ihtimalle artık çekemeyenler falan varsa eğer.
Burak ve toplam genel toplam olarak izlenmede şu an birinci sırada bireysel kanal sıralamasında.
Eski YouTube bildiğiniz gibiydi. Büyük 5-6 tane ismin arasında dönen abone yarışları vardı. O dönemi size yeniden anlatıp sıkmak istemiyorum. Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Ama işte Enes Batur. Senelerce her gün videolar atan bu adam kısa sürede diğerlerinden sıyrılacak ve zirveye oturacaktı. Ama bir fark vardı. O dönemin YouTuber'ları değişmeye başlamışlardı. Ünlü olana kadar dışarıdan bakıldığında utanç verici olarak değerlendirilen kimliklerini bir kenara atmışlardı. İzlediğiniz tüm YouTuber'ların ilkellerini hatırlayın.
Fenomen ben. Siktir oradan.
Enes bunun dışındaydı. En azından o dönemde. Enes'in abone sayısı ne kadar artarsa artsın, izlenmeleri ne kadar yükselirse yükselsin, yine aynı komik cırtlak ses tonuyla konuşan, diğer insanlara utanç verici gelen hareketler yapmaktan çekinmeyen biriydi.
Yeni bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun
Yani o dönemde yarıştığı isimlere baktığınızda Rain Man, Berkcan Güven, Orkun Işıtmak çok farklı konumlarda saygı duyulan isimler haline gelmişlerdi. Enes ise hala webcam karşısında bir şeylere tepki veriyor, oyun oynuyor, yıllardır değişmeyen arkadaş ekibiyle gülmeme challenge falan yapıyordu. O dönemleri hatırlayın ve kendinize dürüst olun. Enes Batur izlediğinizi söylediğinizde çocuk muamelesi görüyordunuz.
Enes Batur, YouTube budur.
<laughs>
Ve hatta ezikleniyordunuz.
Hı.
İşte Enes Batur'un kafasına dank etti. Tam da bu noktada değişmeye başladı.
Bu Enes'le olan muhabbetlerde yakın arkadaşlık muhabbetlerimizin falan dağıldığı dönemlerde abi okulumuzun karşısında bir Eagles Cafe var. Başak vardı, Enes vardı, o zaman Eda diye bir arkadaşımız vardı. Bu Eagles Cafe'de otururken biz bir gün Enes şöyle bir cümle kurdu abi. Enes döndü dedi ki İsmet'le artık işim bitti. Yani ona getirdi. İsmet'le artık video çekmek istemiyorum. Yüzünün yüzü eskidi falan dedi.
Oo. Oo.
Bu harbi ayıp.
Ne demiş?
Yani şöyle aynen.
Yüzün eski. Yani ben sana bir gün geliyorum diyorum ki amına koydumun çocuğu diyorum sana. Seninle işin bitti, yüzün eskidi. Beşiktaş da zaten ligi avlu attı. Prim geçti.
<chuckles>
Hı.
Siktir git diyorum sana. <laughs> Sefo ile devam ediyorum falan.
Oo. Halk bunu unutmaz ama abi. Halk bunu unutmaz.
Ve bu beni acayip yormuştu, boğmuştu, üzmüştü o dönem.
Tüm arkadaşlarını, herkesi hayatından çıkardı. İsmet, dayısı, o dönem video çektiği herkes, birden hepsi yok oldu.
Kıyasladığım kişiler ya da rakipleri olsun, her şey olsun Enes'in onları yakalaması gerekiyordu abi. Bu kaçınılmazdı yani. Onun gözünde bu arada Enes bizleri alaşağı etmek zorundaydı. Değişti çünkü yani.
Ve evet, Başak'la da ayrılmışlardı. Sonra vücut yapmaya, estetik ameliyatı olmaya başladı. Görünümünü değiştiriyor, kendince bir stil oluşturmaya çalışıyordu. Diğer şarkıcı olan YouTuber'lara yetişmeye çalışıyordu. Büyük paralar harcadığı şarkı klipleri çekiyordu. Yeni hayatından tertemiz vloglar, Instagram'a attığı yeni stiliyle gönderiler. Enes ciddi bir değişim geçiriyordu. Fakat sorun da buydu işte.
Ve Enes'in böyle olması tam anlamıyla kendisine yeni ve sahte arkadaşlıklar bulmasına yol açtı.
Enes görünüşünden, kendini oluşturduğu bu yeni kimlikten memnundu. Bu yüzden boy göstermeye başladı. İstanbul'da özellikle influencerların ve sektörden ünlü insanların takıldığı gece kulüplerine gidiyor. Deli gibi alkol alıyor, sigara içiyor ve artık o samimiyetsiz kan emici insanlarla dolu gece hayatında onun da var olduğunu tüm sektöre gösteriyordu.
Kral siktir git, vallahi bir şey yok ya.
Havalı olduğunu düşündüğü için o dönemdeki rapçilerle takılıyordu.
<chuckles>
Daha tam tanınmamış olan Çakal gibi isimlerle videolar paylaşıyordu. Ve girdiği tüm bu çevrelerde ünü ve parası yüzünden olağan dışı bir ilgi görüyordu. Artık hayat tarzı, davranışları, vücudu, sosyal medyadaki
Moruk bu video benim bakış açımı biraz değiştirdi ya. Hala ben şeyim.
Niye?
Moruk zor be. Yani kolay değil ya. Bir tarafta Reynmen bastırıyor, genç kızların sevgilisi. Bir tarafta Berkcan Güven var. Bir de sen sürekli çoluk çocukla anılan bir YouTuber'sın.
Bu kafaya dönüşmesi mi şey
Kanka
Yani baba bu yorar ya.
diyorsun yani?
burada bence tek büyük olay abi yani sana her zaman doğru yolu gösterecek arkadaşları sallaman olur.
Orospu çocuğu, tamam merak etme, beraberiz amına koyayım.
<laughs> Kendine yol yapıyor amına koyayım.
Ucube birisi
Enes
Yani sen
değildi.
zaten
Biz bu
Gidecek sandı lavuk.
gitmiş.
sürece dışarıdan
Amına kodumun evladı.
şimdi 30 bin falan izlenip 30 bin falan izlenip hani Sefo ile Mefo ile takılma falan hani abi
E tamam canım da artık.
şahit olduk aslında.
bataklıktan biz çıkarırız.
Enes'in değiştiği zamanları düşündüğünüzde vay be diyordunuz. Enes belki de bunu saygı olarak yorumluyordu. İşte bu durumda onu mutlu ediyordu. O kadar keyif alıyordu ki durmayı istemedi.
Ah Kadir abim benim ben.
2020 senesinde korona patlak verdi. Herkes eve kapanmak zorunda kalmıştı. İşte bu yüzden hemen Acarkent'te pahalı bir sitede malikane kiraladı. Enes bu evi hemen bir video ile duyurmuştu. Artık bu videolara erişim yok. Sadece bazı yayıncılardan izleyebiliyorsunuz. Ve işte bu evi ilk tanıtırken ajans işleri, video içerikleri gibi konularda kullanacağını söylemişti.
Peki bu evi neden tuttum? Çünkü bir ekip evi oluşturmak istiyordum. Bu ev ne için var? Bu ev herkes birlikte toplansın, eğlensin.
Tabii ki o konularda da kullanıldı ama gece işler değişiyordu. Enes Batur'un o dönemde Acarkent'teki malikanesinde verdiği partiler meşhurdu.
Aa,
Bu partileri daha önce duymamış
Oo.
Vallahi bu partiler benim kulağıma şimdi belirli influencer ve yayıncı arkadaşlarımdan geldiğine göre şöyle söyleyeyim, 2020'nin Türkiye'deki bütün sanat sepet tayfayı topla çeyreğe etmezmiş.
buradaki partiler.
Çok tehlikeli partiler. Çok hızlı. Çok çok tehlikeli.
Aksiyonlu.
Evet. Yani şimdi ben bu partiye katılan 3-5 kişiyle arkadaşım bu partilere. Yani hakikaten bir Amerikan filmi izlediğinizi düşünün. Öyle partilermiş bunlar. Evet.
olabilirsiniz. Ama 2020 dönemindeki haber sayfalarına bakarsanız paylaşılan polis baskını haberlerini de görebilirsiniz. Yüzlerce kişi vardı bu partilerde. Sektöre yeni çıkış yapan rapçiler, TikTokerlar, fenomenler
Project X yani. Ne olacak abi genç adamlar ya.
dolup taşıyordu. Buraya gittiğinizde istediğiniz gibi takılıyordunuz, içki içiyordunuz ve en önemlisi Enes'ten faydalanıyordunuz. Kısaca kimin girip çıktığı belli olmuyordu. Bu yüzden girişte sürekli telefonlar toplanıyordu. Ve o kadar güvensiz bir ortam olmuştu ki o dönemin Survivor yıldızlarının internette patlayan görüntüleri işte tam da Enes'in evinin salonunda çekilmişti.
Oha.
Herhalde canım.
Oha.
Oğlum bak.
Oo. Ben.
Burada anlatamam size daha neleri var.
Bunlar
Boş ver, isim verme.
Dur dur abi, çarmı anlatacak sus amına koyayım, devam ettir.
Arkadaki kıyafetten anlayabilirsiniz. Ortamın iğrençliğini bir hayal etsenize. Koltuğunuzda bile rahat oturamıyorsunuz. Magazin yatak odanıza kadar girmiş. Aileniz Antalya'da, çevreniz sülük insanlarla dolu. Enes yavaş yavaş bir boşluğun içine çekildi. Kendini iyice alkole ve şeye kaptırdı. Ve düştüğü bu durum sonucunda beyninin kimyası değişmeye başladı.
Evet, belki de kendini bir boşlukta hissediyordu ve bu boşluğu vücut yapmanın, ne bileyim yeni
Baba ben çok düzgün zamanda evlenmişim ya.
Yoksa bu partilerde
Yani ben aldığım davetleri hatırlıyorum sağdan soldan da. Eyvah amına koyayım.
arkadaşlar edinmenin ve daha lüks bir hayat yaşamanın dolduracağını düşünüyordu ama işte onları yaşayınca bunun onu doldurmadığını fark etti.
kurtarmışsın abim kendini, boş ver.
Belki de şu an size bir yayın açıp hepinizin amını sikeyim diye.
Hepinizin atladığı bir detay göstereyim size. Bu Behruz Hüseyinzade. Hani Enes'in paylaştığı 300 tane topluluk gönderisi vardı ya, aralarda bir yerde bahsettiği ve kitaplarına yardım ettiğini söylediği kişi. Enes kitap mı yazmış diyebilirsiniz. Birazdan her şeyi anlayacaksınız. Bu adam gizemli bir inanış sisteminin, Lirvian ekolünün kurucusu. 2020 senesinde Azotal Lirvian diye bir kitap çıkaracağını duyurmuştu. Çıkmadan önce bu kitap şöyle pazarlanıyordu. Alan kişilerin frekansına özel olarak kodlanacak bu kitap sizin ruhani enerjinizi yükseltecek. Ve sadece sizin enerjinize özel yazılacağından bir tek siz okuduğunuzda bu kitabı gerçekten anlayabilecektiniz.
O dönemlerde özellikle ruhsal ve gizli öğretilerle ilgilenen herkes çok iyi bilir ki Azotel Lirvian kitabı neredeyse herkesin karşısına tüm sosyal medya platformlarında çıkıyordu. Ve konuyla çok ilgilenmiyor olsanız bile bir şekilde sizi içine çekmeyi başarıyordu.
Sarı sitede satışta olan tek bir ilan var. O da 45 bin lira. Muhtemelen bu kitabı ve olayı hiç görmediniz. Çünkü %99.9'unuz Enes gibi bir boşlukta ve arayışta değildi. Behruz'un yaptığı reklamlama o kadar iyiydi ki bu kitap Enes'in de önüne çıkmıştı. Tam da o partilediği arayışta olduğu dönemde. Toplulukta da yazdığı gibi muhtemelen Behruz'la zaman içinde yakın arkadaş oldular. Enes konuyla daha fazla ilgilendi ve Behruz'un yeni çıkaracağı bazı kitaplara yardımcı oldu. İnsanlar hayatlarında radikal değişimler yapmaya en çok böyle boşluk anlarında müsait olurlar. İşte Enes oldukça hassas olduğu o parti hayatının tam ortasında bu inanışla karşılaşmıştı. Yeni çağcılık.
Hani insanlara bir şey katayım ki.
İnançlı bir insan mısın?
Farklı, değişik, evet.
Seneler böyle geçti. Partiler uzun yıllar boyu devam etti. Ancak bir sorun vardı. Enes'te hafif paranoyalar, minik sanrılar ortaya çıkmaya başlamıştı. Yaratılıştan bahsediyor, tuhaf terimler kullanıyor, nesnelerle enerjiler arasında bağlantılar yakalıyordu. Gözlerin evrenle olan
Umur bak ananı sikerim, böyle konuşmaya falan başlarsan beni direkt amateme yatır amına koyarım senin bak benim çoluğum çocuğum var ha.
Bende o iş bende sen. Yasla sırtını aganı.
Baktın böyle amına koyayım aynayla maynayla konuşuyorum hemen götürüyorsun beni.
Bayıltıyorsun direkt abi. Paket.
bağlantısını düşünüyordu. Hatta kendisi de şöyle söylüyor.
Paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir bazılarına ama
Abi Karanlıklar Prensi Lucifer burada dediler sen misin? Tam üstüne bastın.
ben onlara anlam yüklüyorum ve altında benim
Lucifer Karanlığın amını sikiyor. <laughs>
için derin anlamları var.
<laughs>
Başta bunu çözümleyemediler ama kısa bir süre sonra Turgut Ekin ve diğer arkadaşları durumun farkına vardı. Ailesine Enes'in yaptıklarını bildirdiklerinde babası Fatih amca yorum yapmıştı. Ama iş hiç de öyle değildi. Tarih yaklaşık olarak Mart 2023. Durum artık dayanılmaz bir noktaya evrildi. İsmini veremeyeceğim kişilerle birlikte Enes'in ailesini ikna etmeyi başardılar. Ve Enes yine ismini veremeyeceğim bir hastaneye yatırıldı. 10 gün burada yattı. Hastalığın etkisi biraz geçince ailesi taburcu etmeye karar verdi. Ancak bir şartla, düzenli ilaç kullanımı gerekliydi. Ama işte sorun da burada. Enes hasta olduğunu düşünmüyordu.
Ya kafamdaki sesleri susturdum. Şu an rahat takılıyorum. Biraz bir
Özellikle Batı dünyasında yaygınlaşan, tek bir dinden ibaret olmak yerine çeşitli fikirlerin harmanlandığı bir inanışa sahipti artık. Bir amacı olduğunu düşünüyordu. Yeni çağcılık inanışı aslında böyle şıp diye bir cümleyle tarif edebileceğim bir şey değil. İçerisinde bolca doğunun mistik ögelerini, Batı'nın gizli kadim sırlarını, ajanları,
Deli deli oldum da taşa sordum yar oturmuş. Ulan Aykut.
Illuminati'yi, kuantum ve enerji metaforlarını barındırıyor. İşte tüm bu anlattıklarımdan sonra hem hastalığı hem de inandığı bu tuhaf şeyler onu bu noktaya getirdi. Enes'e göre insanlık yalnız değil ve evren sayısız bilinç formuyla dolu. Ama düşündüğünüz gibi değil. Bakın bu kafadaki insanların inandığı federasyonları ekranda görebilirsiniz. Enes bu
Ne federasyonu bunlar?
Ne federasyonunu göreceğiz burada?
Clash of Royales'in çarları değil mi bunlar amını sikeyim ya?
Türkiye Futbol Federasyonu'ndan daha gerçekçi abi.
federasyonların birçoğuyla iletişimde olduğunu düşünüyor. Google'a yükselmiş üstadlar yazıp şuradaki siteye girerseniz Enes'in ulaşmaya çalıştığı konumu görebilirsiniz. Bunlar bilinç planlayıcıları olarak geçiyor. Üst akıl.
İnsanları engellemek için bazı kötü niyetli uzaylı ırkları dünyada yüz binlerce yıldır bulunuyor
Bu da tehlikeli, ben size söyleyeyim.
Bu da boş değil.
Onda da var sıkıntı he.
Bu da boş değil.
Onda da var.
Bırak sen, bu bizim Enes gibi olmaz. Bu ecdadımızı siker bu <laughs> Amerikalı bu. Hani bunun zararı kendineydi, bu amını sikeyim var ya bak.
<laughs>
ve güç sahibi insanlarla, yani geçmişte krallarla, rahiplerle, bugünse banka sahipleriyle, belki de influencerlarla ve ajanslarla anlaşma yaparak insanları kontrol altında, korku enerjisinde tutuyorlar. Çünkü yine bu öğretiye göre bu kötü niyetli varlıklar korku enerjisinden beslenerek güçleniyorlar. Ve işte Enes'in bu inandığı öğretiye göre de insanların buna karşı çıkması ve sevgi enerjisini yayması gerek.
Ana amaçsa yükselmiş bir üstad olup dünyayı kötücül uzaylılardan temizlemek. Bunları uydurduğumu falan düşünüyorsanız şu ekrandakine bir bakın. Buna çakralar ve gölgenin simyası adı veriliyor. Yeni çağ öğretisinden gelen bir şema bu. 3. 4. ve 5. boyutta yükselmeyi temsil ediyor. Enes Batur'un storylerinde bu şemayı bariz
Enes kaça kadar yükselmiş?
Moruk. Bak samimi söylüyorum, uzaylılar bu görsellerdeki gibiyse öyle ışın kılıcı yarak böyle hiçbir şey yok. 1 vs 1 bak anasını sikmezsem adam değilim.
Bak bizimki de başladı farklı şeylerle konuşmaya.
Bak samimi söylüyorum bak boyun kilidini al.
Bak Ataberk abinin tarikat bence çok farklı abi. Bu bütün hayvanlara karşı farklı bir
Amını deşerim onun bak. Bak size
Am deşme.
yapıda.
Am deşme tarikatı.
<chuckles>
Şekilde görebilirsiniz. Galaktik DNA'lar ve DNA'nızın frekansınıza göre değişmesi gibi
Boyun kilidi tarikatı.
Boyun kilidi tarikatı aynen.
işlerden bahsetmeye çalışıyor. Kertenkele cinsinden uzaylı görselleri, yeşil gözler, reptilianlar, sanatçı takıntıları, Mr. Beast, yöneticiler, yani insanları kontrol altında tutmaya çalışan kişiler. Bu durum Enes'in zihninin en bulanık olduğu zamanlarda ağırlaşıyor. Story miktarları veya paylaştığı içerikler de buna göre değişiyor. Bazen size hikayelerinde kriptik mesajlar yağdırıyor, bazen sadece belgesel paylaşıyor. Hastalığı hafiflediğinde bu kadar karmaşık olmuyor işler. Nispeten normalleşiyor. Zaten böyle birinin anlık olarak aklından geçenleri, düşman olduğu veya kurulduğu kişileri anlamak epey zor. Turgut örneğinde bunu görebilirsiniz. Hastane işini başına açtığı için en büyük düşmanlarından birini Turgut Ekim olarak görüyor.
mesela.
Turgut Ekim kuzeni miydi bunun?
Evet.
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 Çocuk iyilik yapmış aslında.
Hatta Turgut'u muhtemelen kozmik bir ajan
Kimsenin yapmayacağı bir şey yapmış abi. Hiçbir arkadaşı yapmaz onu.
Aileme bir daha yaklaşma Turgut Ekim evladı. Annen ile seni Allah'a havale ettim yetmedi. Köpeklerini yolluyorsun yeter. G noktası azgınlığın manipüle edip sokağa döktüğün kadınlar. Allah.
olarak falan görüyor olabilir, emin değilim. Enes de size hikayelerinde bunu anlatmaya çalışıyor. Sürekli elinizden tutmaya, sizi aydınlatmaya ve frekansınızı bu uzaylı ırkının size hasat etmeyeceği bir seviyeye çıkartmaya çalışıyor. El uzatmasının, ışık ve karanlığın savaşının, gizemli gözlerin, montajladığı üçüncü, bazen beşinci gözlerin arkasında yatan sebep bu. İnternetteki her yeni çağcı grupta Enes'in
Oğlum Illuminati'ci mi yani Enes?
Yok abi, onlarda bir tane göz var.
Hayır, daha değişik bir şey bu.
Abi bunun inandığı şey şöyle mesela, hani Müslümanlıkta mesela ne diyor? Temizlik iyidir diyor. Hristiyanlıkta ne diyor mesela? Hani hırsız olma diyor. Mesela bunların hepsinin toplamı gibi düşün abi.
Barbaros'un örnekler beni
Yani ananı
Full
fena
sikeyim seni.
paket.
yardı.
Senin Allah
Full paket değil mi?
Barbaros'un örnekler var ya beni fena yardı bu
belanı vermesin.
Abi
Sen ne dedin amına?
arada.
tamam da ciddili öyle.
Oğlum zaten bir yarrağım anlamamıştım.
Hayır abi, ciddili öyle.
İyice yok oldu her şey ya amına koyayım.
Abi o senin salaklığın amına koyayım.
Aramızdakiler de gitti amına koyayım.
Lan ne benim salaklığım gerizekalı. Müslümanlıkta temiz zor, Hristiyanlıkta yalan söylüyor hepsini.
Abi bütün hayır bak bütün dinlerin toplamına inanıyormuş adam.
Bak Barbaros seni yatırırım bir yerlere ha. Ne söylediğini bilmemeye başladın.
<laughs>
Bak sen de zaten değişik değişik bakan bir lavuksun.
Bir de senin mallığın diyor.
storylerinin
Barbaros bir
Yok abi,
benzerlerini
haftadır çok
siz iyice
görebilirsiniz.
saçmalıyor
Bu
amcık oldunuz
bence.
dine inanan
ya.
Hadi Enes'inki neyse bu iple çakmak gazı gariban işi amına koyayım.
herkes genellikle bu
<laughs>
<laughs> Parti parti yapamaz da bu amına koyayım.
sembolleri paylaşıyor. Ayrıca yeni çağ
Parti de yok amına koyayım. Anasıyla makarna partisi yapıyor evde.
<laughs>
öğretilerinde
Anasının gün tabağını yiyor falan.
maddiyatın hiçbir faydası yok. Dünyada daha farklı işler dönüyor. O muhtemelen kendini bununla savaşmaya adadı. O yüzden milyon dolarlar kazandığı kanalını tek hamlede silebiliyor. İzlenme, şan şöhret önemli değil. Ona göre tek bir gerçek var. Bu dünyaya bir amaç için
Yusuf Güney'e hesap vereceksin. Ben senden kıllandım.
Senin yüzünden oluyor.
Ben senden kıllandım. Açık söyleyeyim.
gönderildi. Ünlü olmasının sebebi buydu ona göre. Size bunu kanıtlamaya çalışıyor. Kiminiz Enes'in yaptığı şeyleri ayrılık acısı olarak yorumluyor. Başak yüzünden bu noktada olduğunu düşünenler var. YouTube'a geri dönecek, ilgi çekmeye çalışıyor, böylece izlenmelerini yükseltecek diyen bile oluyor. Tanıdığınız kişiler Enes'in durumuna az çok hakimler. O yüzden paylaşımlarına ses çıkartmıyorlar. Çünkü Enes iyi değil. Ailesi, arkadaşları ellerinden geleni yapıyorlar. Ama Enes kimseyi yanında istemiyor. Şu anda yaşadığı evinden hiç çıkmıyor. Peki sonrasını mı soruyorsunuz? Ne olacağını anlattığım bunca şeye rağmen ben de bilmiyorum. Galiba sadece işin peşini bırakmamız gerekli.
Yalnız selamünaleyküm deyip bir video çekse video 20 milyon.
Ben katılmıyorum.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Niye?
Yani anladık sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Bence over moruk.
Bitti mi diyorsun sen?
Nasıl?
Bence ilk video 20 milyon net.
Kanal gitti zaten ya.
Ya bitme ihtimali yok.
Kanal gitti zaten.
Bitti bitti.
Bu arada yanlış bilmiyorsam o kanalı sildi ya. 40 gün boyunca eğer tekrardan girip tekrar açabiliyor diye biliyorum o kanalı.
Bence
Gecenin saat 5'inde biz görmeden açtı tekrar kapattı.
Sildiği kanalı yani.
Bir 40 gün daha yazar mı?
Hayır. Onun politikası vardır Google'da amına koyayım. O kadar da değil.
kaçıramaz. Öyle bir durum kaçıramaz. Ben yayındayım. Yakalarım amına koyayım. Orkun geliyor. İşeyip geliyorum ama ben.
Of.
Şey gel bakalım da abi yani bu
Orkun işemeden geliyor galiba.
Enes Batur'un video çeksin ya.
Ne yapacağız bu Enes Batur abi ya?
Anlatsın abi, ben merak ediyorum yani.
Ben var çok kötü hissediyorum kendimi. Çocukluğumu geçirdiğim adam bu hale düştü. Harbiden çok kötüyüm yani.
Niye?
Ne niye abi amına koyayım? Sen anlamazsın.
Vallahi bak şey yaptı beni ya.
Ama abi bir şey diyeyim mi? O videoya çıkan İsmet vardı ya, dedim ya arkadaşım diye, çocukluk arkadaşım diye.
Tamam. Evet.
İsmet.
O bizim orada onlar bayağı böyle Enes bu dışarıdaki yayınlara başlamadan önce
Bir şey diyeceğim bu arada. Abi çok özür dilerim. Enes Batur geceleri hayır hayır bir saniye.
O lafı inanılmaz böldüm.
Enes Batur geceleri İsmet'i arayıp İsmet ben bu kafayı durduramıyorum diyormuş.
Yapma ya.
Evet abi bu da ince bir infoydu, haberiniz olsun.
Ama siktim Kürşat'ın şu anda şeyini full.
bu yok bitti, anlatmayacağım artık, merak etme.
Anlatma.
Orospu çocuğu, sana şaka yapmayı yasaklıyorum.
<laughs>
Amına koyduğumun götü seni.
Niye abi? Güzeldi ve komikti.
Vallahi gülen 3 kişi olmadı.
Vallahi chat'teki kankilerim güldü abi.
Kötü bir tane.
Kim güldü lan?
Orkun gel. Orkun gel reis ya.
Kim güldü kim?
Nasıl kim güldü?
Kim isim ver.
Abi niye vereyim? Banlayacağım <laughs> çocukları.
Niye banlıyorsun
Böyle bir şey var amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Yok ya, tandır kötü ya.
Ha?
Abi çok acıktım.
Ha? Bir saniye.
Ben yemek videosu görünce çıldırıyorum ya.
Şuraya bir baktığımızda anlam veremediğim şeyler görüyorum.
Kanka bu çok kötü ya.
Ben güldüm kral. Ya, iş mi güldü? Normal şartlar altında bu videoda ben olacaktım.
Yurt dışı yasağı mı?
Hayır canım, İç Anadolu'da ne yurt dışı Barbaros, harbiden amını sikeyim senin ya.
<laughs> Oğlum çok saçmalamaya başladı bu.
Abi ıslak mendil arkadaşımız için çok önemli bir detay.
Aa, yakmıyor.
Yaksa ne olurdu?
Yaksa ne olurdu biraz tehdit gibi mi ama ne hani
Abi kafam çok karıştı.
<laughs>
Ya bütün dinler doğruysa? Bütün dinlerin aynı anda doğru olma ihtimali yok. Farklı beyanlar var içeride. Ya kader kısmet kardeşim, bazen ben de düşünüyorum. Şimdi ben elhamdülillah Müslümanım. Ya doğru olan, şimdi Hristiyana sorsan Hristiyan da diyor ki doğru olan benimki diyor.
Okey.
Yahudi'ye git, Yahudi diyor ki doğru olan benimki diyor. Sen şimdi diyeceksin ki asiktir lan benimki doğru diyeceksin. O da öyle diyor. Diyeceğiz ki bu noktada inşallah bizimkidir.
İnandığımıza dua edeceğiz.
Umarız, umarız.
Yani umacağız. Bizim dinimiz güzel bir din.
Elhamdülillah.
Yani kısmet. Diğer tarafa bir gittim belki de diyecek ki bir dakika Hristiyanlar, Müslümanlar, Yahudiler siz geçin. <laughs> Yani bu da olabilir. Bizimki de doğru olabilir. Biz inanıyoruz, inanmaya devam edeceğiz. İyi insan olmaya çalışacağız. Dinimizin buyruklarını yerine getirmeye çalışacağız. Gerisi kader kısmet. Mukadderat.
Yani.
Enes Batur nereden para kazanıyor kanka şu an?
Kazandığını yiyordur.
Hmm.
Onca senedir kazanıyor abi. Vardır illa malı mülkü yatırımı.
Ben inanmıyorum, kafam rahat. Yani o da senin tercihin inanmamak.
Nasıl kafan rahat amına?
Ya inanmayan adamın kafası rahat olur abi. Mesela benim kuzenim de ateist.
Bak.
Yani sikit aşağı trompet çalıyor.
<laughs> Nasıl olsa günah değil ha diye.
Yani şimdi yapacak bir şey yok.
Ben mesela bir şey derken diyorum ya kalbi kırılırsa günah olursa diye. O yüzden demiyorum bazen.
Ya abi bu konular derin konular.
O adamda o yok demek ki.
Burada binlerce